Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, huzurlu ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle niyet ettiğiniz kişinin size dair duyguları, iç sesi, içinden gelenler neler söylüyor? Tamamen kalbine ve duygularına odaklanacağımız bir açılım olacak. Kolektif bir açılım. Eğer talep gelirse aynı videonun deste seç halinde yapmayı düşünüyorum. Ama şu anda kolektif e, enerjiyle tamamen duygularına yoğunlaştığımız bir açılım olacak. Kim için niyet ettiğinizin yine herhangi bir önemi yok. Zamansız bir zamana niyet edilmiş bir açılımdır. Benden bireysel danışmanlık almak isteyenler veya herhangi bir konuda sorusu olanlar ya da bana ulaşmak isteyenler bir sebepten ötürü beş yüz kırk altı yüz doksan iki kırk bir doksan üç numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirler. Ve ben sizleri fazla bekletmeden hemen açılımımıza geçeyim. Bakalım bu kişinin duygusal dünyasında, duygusal enerjisinde size dair hangi duygular çıkacak? Çok uzun zamandır sadece duygulara odaklanıp bir açılım yapmamıştım. O yüzden bugün tamamen bunlara bakmak istiyorum. Bu da ekstradan olsun. Evet, şimdi hep beraber bir bakalım. Kılıç ası, beni değil ben de görmek istediklerini, sevdiğini düşünmüştüm.
Şimdi bu insan sizin ona karşı mücadelelerinizi, çabalarınızı, özellikle de böyle çıkmazda olduğunuz, normalde hani sizin yerinizde siz değil bir başkası olsa hala hani fikirsel böyle de olabilir, şu şekilde de aslında yapabiliriz gibi çabasal yani yaklaşımlarınızı belki dediğim gibi sizin yerinizde başkası olsa gerçekleştirmeyecekken siz böyle bir takım durumlarda hep yapıcı olmaya çalışmış olabilirsiniz. Daha doğrusu çareler aramaya çalışmış olabilirsiniz. Bu insanla, bu insanın size karşı sevgisinin gelişmesinde ya da var olan sevgisinin derinleşmesindeki en büyük faktör bu olmuş. Öncelikle beni dinleyen tarafa bunları, bunu söylemek istiyorum. Yani karşı tarafın böyle bir mesajı var. Buradaki çabanız özellikle de dediğim gibi fikirsel bir çaba. Yani böyle olabilir. Zor bir durum varsa, engelli bir durum varsa şöyle düşünebilirim, böyle yaklaşabilirim. Sen de işte bak böyle yapabilirsin gibi. Belki karşı tarafa da bunu belli etmiş olabilirsiniz. Karşı taraf başlarda gerçekten sizin bu çabanız karşısında e, hani genelde ilişkilerde olan herhalde bende e, görmek istediği veya ben, benle beraber yaşamak istediği ilişki yaratmak istediği için böyle davranıyor gibi algılamış. Yani herkesin ilk etapta algıladığı gibi algılamış. Daha sonra sizin ne kadar da gerçekten olmayacak şeyleri bile onun için, belki ona olan sevginiz için oldurabilecek e, seviyede olmanız ya da aslında bu çabaları, bu yaklaşımları gösteriyor olmanızın sebebinin e, gerçekten de oldurmak istediğiniz için olduğunu hissetmeye başlamış daha sonra bu insan. Bunu biraz geç fark etmiş veya geç hissetmeye başlamış da olabilir sizinle alakalı. Kılıç şövalyesi. Burada hep çabalarla gelmiş. Bakın bu insanın sevgisini dediğim gibi ya size karşı başlamasına ya da var olan sevginin derinleşmesine, ilerlemesine bu çabasal şeyler çok etken olmuş. Bu illa uğraşmak anlamında değil. Yani sizin e, fikirsel, düşünsel çabanız gerçekten çok fazla etkili olmuş. Etrafındaki insanlar bu kişiyi yargılamasına rağmen, belki onu anlamamasına rağmen siz onu anlamak için çok çaba sarf etmişsiniz. Bu insan da benim için kendini hiç bu kadar çok ortaya koyan ya da bu kadar çok benim kendimi ortaya koymamı isteyen bir insan hayatımda bugüne kadar hiç olmamıştı. Belki annem, belki babam bile olmamış olabilir. Yani hani ben yeter ki kendimi ortaya koyayım. Ben yeter ki ne düşünüyorum, ne hissediyorum, ne isteyeyim, ne istiyorum. Bunu böyle görmek, yani bu kişinin kendisini görmek, bu kadar kendisinin ortaya çıkmasını bekleyen tek kişi siz olmuşsunuz. Bu kişinin hayatında bir başkaları o kadar da onu fark etmek, görmek istememiş olabilir açıkçası. Hep hedef ve hep çaba var farkındaysanız. İlk açtığım iki kartta da e, duygularda bir çabadan bahsetti bu insan.
Şu an duygularında biraz melankoli var. Kupa beşlisi enerjisi. Bu insan sizin tarafınızdan unutulmak istemiyor. Bazılarınızın partnerleri unutulduğunu da düşünüyor olabilir veya unutulacağını düşünüyor olabilir. Bana bu enerji biraz daha baskın geldi nedense. Yani çünkü burada yapılamayanlar var, başarılamayanlar var. Kupa beşlisi enerjisi var. Bu insan sizinle tutkularını, duygularını yaşayamamış gibi gözüküyor hali hazırda. Yaşayanlarınız olduysa hepsi yaşanamamış olabilir. Bir takım fırsatlar kaçmış olabilir. Bu insan sizin aşkınızı bitirdiğini artık düşünüyor olabilir. Sizin bu işte bahsettiğim bu isteklilik halinizi belki öldürdüğünü düşünüyor. Yani kendi karamsarlığıyla siyah pelerinini girmiş, giymiş ve kendi karanlığıyla biraz baş başa kalmış olabilir. Kendi olumsuz yanlarıyla yalnız tek başına kalmış olabilir. Sanki böyle bir hissiyat içerisinde. Ve şu anda bu insanın en çok korktuğu şey sizin tarafınızdan unutulmak. Unutulma duygusuyla alakalı bir sıkıntısı var şu anda. Hani sanki e, siz bu insan hiç olmamış gibi hayatınıza devam etmeniz. Ya da sizin bu insan bu insanın sizde hiçbir iz bırakamamış olması, hiç güzel bir anı belki ya da unutamayacağınız bir anı hiç bırakamamış olması gibi. Bu ihtimaller bu insanı şu anda bayağı bir üzüntüye ve melankoliye sürüklüyor gibi gözüküyor. Güncel duygularında da biraz böyle üzüntü var bu kişinin. Yeniden bir şans istiyor. Aslında benim bu yaptıklarım veya yapamadıklarım kesinlikle seninle alakalı değildi. Benim hayatımda başka kavgalarım, başka mücadelelerim vardı. Belki hayatın kendisiyle, belki hayatındaki insanlarla da olabilir. O yüzden bu insan sizinle küsse eğer, burada bir küslük durumu da olabilir. Küsse barışmak istiyor kesinlikle ya da yeniden bir şans, fırsat elde etmek istiyor. Hali hazırda siz bu insana bir şans, fırsat verdiniz ve artık bunu iyi değerlendirmesini bekliyorsanız da bu şans ve fırsatını iyi değerlendirme niyetinde. Çünkü gerçekten unutulmak istemediğinden bahsediyor. Bu aralar size biraz daha yakınlaşmak, yakın olmak, biraz daha böyle uzaksanız işte yakınlaşmak gibi istekler içerisinde gibi de gözüküyor size karşı. Ama siz bu insana fırsatlar vermişsiniz. Bu fırsatları çok iyi değerlendirememenin de birazcık melankolisi içerisinde. Keşke bu kadar bir şeylerle kavgalı olmasaydım veya bana burada uzatılan kupaların tadını çıkartmak, güzel şeyler yaşamak yerine başka mücadeleler içerisine girmeseydim gibi bir pişmanlığı da var bu insanın. Dünya. Evet, kesinlikle kendisini suçlu hissediyor. Aslında ben de kendimi suçluyorum diyor zaten mesaj kartında. Yani şu an güncelde niyet ettiğimiz kişi kolektifte suçluluk, pişmanlık enerjisi aslında biraz daha baskın.
Ee, burada daha çok bunu aktarmak ve anlatmak istiyor karşı taraf size. Ben keşke biraz daha cesur olsaydım. Keşke biraz daha cesaretli olsaydım da e, seninle bir tamamlanmaya gitseydim. Bu şekilde yarım bırakmasaydım. Belki kendim de şu an yarım kaldım ya da dünyam tamamlanamadı gibi hissediyor bu kişi. Ya da dünyasal dertler içerisine girdim ve e, doğru kararlar, doğru adımlar atamadım ve şu anda kendimi suçluyorum dediği duygusal bir durum içerisinde. Kupa yedilisi. Şimdi bu insan bayağı bir kötü bir hale gelmiş aslında arkadaşlar. Şu an gerçekten sanki aşk acısı gibi bir buhran dönemi gibi, dönemi gibi bir şey geçiriyor. Dışarıda belki normal hayatı devam ederken o iç dünyasında sizle ilgili bu tarz duygular yaşıyor daha çok. Yani nereye baksa bazen sizi görüyor. Sanki burada sizin belki bu insanla yaşadığınız başlardaki süreci şu anda bu insan yaşıyor olabilir. Sıkıntılar, suçlamalar, sürekli sizi hatırlamak, baktığı yerde sizi görmek ama bir taraftan da ayrılık hissetmek, sizin ondan ayrıldığınızı hissetmek veya ayrılacağınızı, gideceğinizi, unutacağınızı hissetmek, karışıklıklar, kupa yedilisi. Bir taraftan kendini sorgulayıp suçlama enerjisinde olduğu için bu kişi iç dünyasında, bir taraftan şans, fırsat enerjileri de istiyor bu kişi. Ee, yani biraz karışmış durumda. Gerçekten aslında iç dünyası bu insanı hatta sıkıştırıyor. Sıkışık da kendisini hissediyor olabilir. Kesinlikle düşük enerjili ve üzüntülü bir hali var bu kişinin. Seni düşünmeden yapamıyorum. Bu insan sizin başkasına gitmenizden veya bu kişiyi artık istememenizden çok korkuyor. Derinler, derin, ya daha doğrusu bu korku derinlerdeymiş de daha da böyle yüzeye çıkmaya başlamış açıkçası. Seninle ilgili çünkü çok fazla aslında dileklerim, isteklerim vardı. Bunlar belki geçmişte evet hayatımın bir kenarında duran, istiyorum, arzu ediyorum gibi şeylerdi ama şu anda belki artık ulaşılmaz olmasından, belki artık bir takım fırsatları kaçırılmış olmasından böyle bunlar artık keşke gerçekleşse gibi oturup böyle mucize beklemek gibi bir hale gelmiş. Bu insanın gözünde daha böyle uzaklaşmış veya daha mucizevi bir hale gelmiş sizle ilgili yapmak istediklerim. Ama bunların kesinlikle gerçekleşmesini istiyor. Bu insan sizle ilgili bir şeyler olmasını istiyor. Bir şeylerin gerçekleşmesini istiyor. O yüzden de sizi sürekli olarak düşünmesini de buna bağlıyor. Yani bu ara belli ki sürekli aklına geliyorsunuz. Bu sebepten herhalde sürekli düşünüyorumdur diye düşünüyor. Siz onun için artık belli bir seviyeyi zaten aşmışsınız açıkçası. Yani hani sevgidir, hoşlantıdır, beğenidir, bunları artık geçtiğinizden de bahsediyor kalpte. Çünkü sen benim için aşktan ve sevgiden daha fazlasısın mesajı geldi.
Yani artık bu saatten sonra seninle bir gizli ilişki yaşayamam. Eğer böyle bir süreciniz olduysa ya da belirsiz bir süreç yaşayamam. Çünkü belli bir çıtayı, belli bir yeri aştın artık bende. Daha farklı bir şekilde bir araya gelmem gerektiğini hissediyorum seninle. Ya da ortaya daha farklı bir şey çıkartmam gerektiğini ya da bizden daha farklı, daha özel bir şey olması gerektiğini artık düşünüyorum ve hissediyorum. Böyle bir algıya gelmiş bu insan. Bunun da birazcık ağırlığını hissediyor. Yani önceden belki daha basit ve sıradan gördüğü şeyler şimdi bu insanın gözünde daha yücelmiş, daha farklılaşmış. Ama böyle daha farklı olan bir şey yaşamak için nasıl ki daha çok intimam göstermemiz gerekiyorsa bu insanda biraz böyle bu durum ağırlık da yaratmış gibi gözüküyor aynı zamanda. Büyücü. Kesinlikle sizinle çok güzel bir başlangıç yapmayı düşünüyor. Tüm suçun kendisinde olduğunu hissediyor zaten bu kişi. Ve direkt zaten size olan mesajı ben kendim olmayı seçemediğim için yaşıyoruz ya da yaşadık seninle tüm bunları. Ben hayatımda belki kendi hayatımı, kendi yaşamak istediğim tarzda bir hayatı seçme cesareti ya da seçimi göstermiş olsaydım hem maddi hem manevi, yani hem bu somut dünya, beşeri dünya içerisinde hem de duygusal olarak seninle çok daha yüksek bir yerde şu anda olabilirdim. Çok daha yüksek bir potansiyelde olabilirdim. Ancak bu insan hala sizinle bir yükselişe geçmek istiyor. Yani burada durgun kalmak istemiyor. Büyücü kartıyla ciddi anlamda aranızda farklı bir potansiyel, belki sihirli bir şeyler olduğunu da hissediyor olabilir. Yani siz bu insanda öyle bir hale gelmişsiniz ki belki başlarda bir aşk derken, bir flört derken, bir beğeni derken öyle bir hayat şeyleri yaşamış ki bu insan sizinle her şeyin üstüne çıkmışsınız. Yani gerek yaşattığınız bu insanı tecrübe, gerek örnek olmanız bazı konularda, yaptıklarınızla, yapmadıklarınızla, bu insana gösterdiğiniz tavırlarla, sizle yaşadığı süreçlerle bu böyle normal bir aşk flört ilişkisi olmaktan çıkıp bu insan için bir hayat tecrübesi haline gelmiş. Çok farklı bir durum haline gelmiş. Ve zaten şu anda da bunu fark ettiği enerjilerde olduğundan bahsediyor. Ancak duygusal enerjisi böyle bu insanı birazcık üzüntülü arkadaşlar. Kalben şu anda bu insan biraz üzüntülü. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Kalpte neler var sizle ilgili başka? Sizinle gerçekten çok güzel zaman geçirmek istiyor. Bir balayı kartı geldi. Baş başa kalmak artık gerçekten bak çok sıkıntılı süreçlerden de kolektifte geçenleriniz olduysa, çok engeller, zorluklar vesaire, artık böyle tüm bunları aşıp gerçekten iki tarafa da ödül gibi gelecek güzel zamanlar da artık bu insan yaşamak istiyor olabilir. Ve kalpten konuşmalar, duygularınızı dürüstçe birbirinizle paylaşın. Size duygusal anlamda bir paylaşım da yapmak istiyor olabilir. Bu yüzden hep kendisini sınırlandırmış, hep kapatmış, belki hep işte başka hayat mücadeleleri içerisinde olmuş.
O nedenle de artık kendimi sınırlandırdığım, hapsettiğim hayat şartlarından özgürleştirip duygularımı ona ifade etmeliyim ve belki de onunla artık biraz duygularımı, hayatımı yaşamalıyım. Bu insan kendi hayatını da yaşayamadığını hissediyor. Sizin duygularınızı eğer ittiğini, sizi ittiğini düşündüyseniz bu insan aslında hayat tarafından ona verilen duygu yaşama, hayatın tadını çıkartma, hayatın güzelliklerini keşfetme fırsatını da birazcık itmiş ve bununla acı bir şekilde de yüzleşmiş diyebiliriz. Ruh eşi olduğunuzu düşünüyor yüksek ihtimalle veya farklı bir bağlantı olduğunun farkında. Bunu illa isimlendirmesi gerekmez karşı tarafın. Burada da bir büyücü enerjimiz var zaten ama bir şekilde aranızda farklı bir boyut olduğunu zaten bu insan hissediyor şu anda duygusal dünyasında. Biraz daha mesaj kartı alıp videoyu sonlandıracağım. Çünkü daha çok size kendi e, şu anda içindeki ruh halini anlatmayı tercih ettiği, niyet ettiğimiz kişi. Bu insan sizin istediğiniz kişi olamadığı için çok pişman olmuş arkadaşlar. Bu böyle şey gibi, pişmanlık videosu gibi. Ee, bir video çektim resmen oturup. Demek ki böyle bir şey çekmem gerekiyormuş. Siz buna rağmen bu insanın kendini seçememesi, kendi olamaması, hayatında sizin gibi böyle doğru kararlar ya da cesur kararlar verememesine çok büyük bir aslında örnek olmuşsunuz onun karşısında. Bunlar da karşı tarafı çok etkilemiş aynı zamanda. Bu kadar güçlü olmam beni aynı anda hem korkutuyor hem de büyülüyor ve eğer bir film olsaydın seni tekrar tekrar izlerdim. Çok fazla etkilemişsiniz bu insanı ama yaptıklarınızla. Yani biraz burada insanlık tavır da var açıkçası. Sadece böyle görsellik değil. Peki Rumi bu insan için size ne söylemek ister? Bu duygular için ne söylemek ister? Gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim. Bir takım gecikmelerin sona ereceğinin haberi olabilir bu. Sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur. Burada evet bir takım yokluklar yaşanmış ama bunun içerisinde de bir e, hayır varmış arkadaşlar. Şimdi şad olsun yüreğinin açması yakındır ki bu kişi de kalpten konuşmalar mesajı çıkartmıştı zaten. Yani karşı tarafın ancak yüreğinin, kalbinin, dilinin bağının çözülmesi için bir takım gecikmeler meydana gelmesi veya bir takım yokluklar yaşanması gerekiyormuş sanki. Umarım ki bu insan size kendisini en güzel şekilde ifade eder ki şu anda birazcık üzüntüsünü ve pişmanlığını duygusal anlamda yaşadığı ve sizin farklılığınızı kabul ettiği ve idrak ettiği bir evrede geliyor. Ama çok sık aklına geliyorsunuz. Bu arada bu insanın bu bir düşünce videosu değil ama e, kendince birazcık sistemsel süreçlerden de geçiyor olabilir ve en bariz duygusu şu anda unutulmak istememek. Çünkü bu insan sizi unutamayacağını hissediyor. Bu videonun da size aktardığı mesaj bu oldu arkadaşlar. Herkesin süreçlerinin en hayırlı şekilde ilerlemesine niyet ediyorum. Bir sonraki videolarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.